Böylesine garip ve kompleks bir görüntüye oranla bu basit bir tahmindi. Bakmakla görmek aynı şey değildir. Elbette ilk görüşte videolar depremi insanlara hatırlatma amacıyla veya gelecekteki bir depremden haber vermek maksadıyla paylaşılmış gibi gözüküyordu. Ama bu baktığınızda anlaşılanlardı. Eğer bu videoların ne anlama geldiğini anlamak gibi bir amacınız varsa videoları görmeniz gerekiyordu. Videolara bakmanız değil. İşte ben de öyle yaptım ve hesabın ardındaki pek çok sırrı çözdüm. Konu biraz gerici biliyorum. O halde gelin sizi biraz rahatlatayım ve sıkıldığınız zamanlarda sizi eğlendirebilecek harika bir mobil oyun önereyim. Videomuzun sponsoru Standoff iki. Mobilde F P S oyunlar oynamayı seviyorsan ben dahil olmak üzere üç yüz milyondan fazla oyuncunun tercih ettiği Standoff iki tam sana göre bir oyun. İster okul molası, ister evde, ister yolda, ister iş aralarında her yerde oynayabileceğin bir oyunda kendi silah koleksiyonunu oluşturabilir ve yeteneklerini geliştirip rakiplerinden öne geçebilirsin. Yeni gelen sezon dokuz güncellemesiyle Brezilya temalı üç yeni harita, yepyeni escort modu ve altmıştan fazla eşya ile birlikte yepyeni bir M M R sistemi seni bekliyor. Oyunlarda özelleştirme hastası bir adam olarak benim oyundaki favorim kesinlikle hem dinamik hareketli oynanış hem de skin sistemindeki çeşitlilik oldu. Sen de hemen açıklamadaki linke tıkla veya şu an ekranda çıkan Q R kodunu okut ve Standoff ikiye katıl. Bu arada arkadaş ekleyenleri geri ekliyorum. Bir iki maç belki beraber atarız. Video sponsor oldukları için Standoff ikiye çok teşekkürler. Hadi videoya dönelim. İlk olarak en baştan hesabın videolarını incelemeye başladım. Sıfırdan temiz bir başlangıç yapmak bu araştırmayı sonuca ulaştırmak için iyi olacaktı. Ben de o yüzden en aşağılara indim. Gördüğüm kadarıyla hesabın video formatında paylaştığı tüm gönderiler aynı düzende ilerliyordu. Garip sesler, değişen mekanlar ama bunca değişkene rağmen aynı tarih, aynı saat, aynı uyarı ve deprem görüntüleri. Yıkılan camiler, sokakta yüzlerce endişeli insan. Başarılı bir deprem tasviriydi ve video formatındaki gönderilerin neredeyse hepsi birbirine benzerdi. Farklı olanlarsa fotoğraf